Merhaba arkadaşlar. Bugün ilk videomuzu çekiyoruz. Şimdi zehirli jelibon oyununu oynayacağız. Kanala abone olmayı unutmayın. Hadi Miray, gözünü kapat.
Kapatıyorum.
Kapat. Tamam, seçtim.
Sen de.
Kapattım. Seçtin mi?
Hayır.
Hadi. Hop.
Seçtim. Erva! Ye. Tamam. Yiyebilirsin.
Hadi. Güvende. Aha, naneye şimdi.
Ben neyim?
Güvende.
Oh, şükür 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 şükür.
Ye.
Hadi.
Güvende mi? Ben kendi yediğimi seçtim. Erva'nın yüzüne.
Ya hayır ya.